Millet Kütüphanesi Anadolu Salonu'nda düzenlenen yüz yıllık Emanet Kızılay Esir Mektupları sergisinin açılış programına katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Gazze'de yaşanan katliama dikkat çekti ve diyor ki bir milleti tarihten silmeye çalışıyorlar.
yirmi birinci yüzyılda ise insanlığın gözü önünde Gazze'nin bütün dünya ile iletişimi kesilmiş bulunuyor. Hastaneler, ambulanslar, Kızılay'ın, Kızılhaç'ın depoları, mabetler, okullar hedef alınıyor.
Gazze'de yaşanan zulme dikkat çekti. Bir milleti tarihten silmeye çalışıyorlar dedi.
Yüksek teknolojiyle donatılmış İsrail ordusu sistematik şekilde sivillere, özellikle çocuklara saldırarak bir milleti tarihten silmeye çalışıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Millet Kütüphanesi Anadolu Salonu'nda düzenlenen yüz yıllık Emanet Kızılay Esir Mektupları sergisinin açılış programına katıldı. Sergi vesilesiyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde davetlilerle bir araya gelen Emine Erdoğan'ın gündeminde İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları vardı.
Yardım tırları sınırlarda bekletiliyor. Sular ve enerji kesiliyor. Sahra hastanesine dönüştürdüğümüz gemilerimizin kıyıya yanaşıp tedavi hizmeti götürmesi engelleniyor. Yeryüzünün daha önce hiç görmediği bir vahşet sergileniyor ki savaş demek bile mümkün değil. Uluslararası hukuka aykırı olarak kitle imha silahları masum yavrulara doğrultuluyor. İnsanı insan yapan değerler kaybediliyor. Uluslararası hukuk çiğneniyor.
Erdoğan kalıcı barışı tesis etmek için seferber olduklarının altını çizdi.
Hiçbir yerde mazlumların katledilmesine, çocukların, kadınların, yaşlıların üzerine kurşunlar, bombalar yağmasına gönlümüz razı gelmiyor. Bu yüzden dünyanın bütün mazlumlarını emanet addediyoruz ve kalıcı barışı tesis etmek için seferber oluyoruz.
Konuşmaların ardından kurdele kesilerek serginin açılışı yapıldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Türk Kızılay Genel Başkanı Fatma Meriç Yılmaz bir mektubu günün anısına Erdoğan'a takdim etti.
Ve bu haberle birlikte artık ana haberin sonuna geldik. Ben Oya Çebi. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.